Kardeşim izliyor. Yoksa yaparım biliyorsun.
Yapmak zorundasın.
Ya nereden çıktı?
Yap.
Hayır. Videoları Kuzey'in izlediğini biliyorsun. <laughs> Kardeşime rezil olamam böyle.
Bir daha konuşmayalım o zaman.
Allah'ım hayır.
Hadi bay bay.
Dur ya, daha çay içecektik. Gel çay içelim ya.
<laughs> Lan ne alaka? Hadi.
Merhaba.
Miyavla.
<laughs> Merhaba. Ah. Ne yapıyorsun ya? Yeni bir kurguyla yapmamız lazım bunu.
Ne kurgusu?
Ya. Ayağa kalk. Bak kedim var. Sen konuşabiliyor musun kedilerle? Ha? Bak suratımı değil kediyi çekeceğim. Sen kediler, kedilerle konuşabiliyor musun? Ha? Sana soru soruyorum şu an. <laughs> Eliff, Eliff konuşur musun? Kedilerle konuşabiliyor musun? Bak miau. Bak nasıl konuştum kediyle. Sen bir dakika surat kediyi çek beni değil ya. Aa. Kediye miyavladım sana değil. Nasıl kedim yakışıklı mı? Ne yapıyorsun şu an? Ne yapıyorsun şu an? Daha ne istiyorsun? Hayır. Ya suratı. Hayır. <laughs> Of. Sen miyavla önce. Hadi. Sen miyavla, ben de miyavlayacağım. Miyav.